Erzurum'da uzun bir süre kamp yapan Gençler Curling Milli Takımı Dünya Gençler Curling Şampiyonası Avrupa elemeleri için Çek Cumhuriyeti'ne gitti. üç sekiz Ocak iki bin on üç tarihleri arasında Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'da yapılacak olan Avrupa elemelerine iddialı bir şekilde giden curling milliler, antrenörler Celal Cüneyt İşgör ve Ahmet Çelik yönetiminde önemli bir başarıya imza atmak istiyor. Avrupa elemelerini geçip adını Dünya Gençler Curling Şampiyonası'na yazdırmayı amaçlayan milliler gözünü şampiyonluğa dikti. Başarı endekslenen Gençler Curling milli takımlarında yer alan sporculardan çoğunu Erzurumlu curlingçiler oluşturuyor. Antrenör Ahmet Çelik, Prag'da yapılacak olan Avrupa elemelerine on iki bayan on üç erkek takımı katılıyor. Bizim amacımız bu takımların arasından sıyrılarak adımızı Dünya Gençler Curling Şampiyonası'na yazdırmak. Bunu başaracak güce sahibiz. Erzurum'da Curling Arena'da çok iyi bir kamp dönemi geçirdik. İnanıyorum ki bu kampın semeresini de Avrupa elemelerinde alacağız. Tüm sporcularımıza güveniyoruz dedi. Tarihinde ilk kez Curling Avrupa elemelerine gençler kategorisinde katılan Curling milli takımında bayanlarda Çelebi Spor'dan Dilşat Yıldız, Semiha Konuksever, Zeynep Ömen ve Nene Hatun Spor Kulübü'nden Burçak Seyitoğlu ve Ejder Spor Kulübü'nden Burcu Korucu yer alıyor. Erkeklerde ise Narman Spor Kulübü'nden Nur Nar, Melih Şenocak, Enes Taşkıran ve Nene Hatun Spor Kulübü'nden Adem Özdemir ile Ali Kahya Spor Kulübü'nden Alican Karataş yer alıyor.